Hava durumu.
Toplam gelirimiz beş yüz yetmiş dokuz bin olmuş.
Bulutlu.
Wow.
Bugün şanslıyız.
Bora dinozor mayonezini satsana. Dinozor mayonezini satsana Bora.
Ruhların keyfi yerinde. Ha? Dinozor mayonezi.
Dinozor mayonezi.
Dinozor mayonezi. Boom.
Onu içmeden sat. <chuckles>
Sana not yazmanın zevkli olacağını düşündüm.
Aşağıdaki markete baktınız mı?
Hayır.
Umarım yakında görüşebiliriz.
Chest'i bırakın.
Aa!
Burada sulanmamış yerler var ona göre.
Chest'i bırakın.
Hayley bana mektup atmış.
Düğün ne zaman kardeşim?
Düğün ilk yağmur yağışında.
Ben altın takmam, haberin olsun.
Şey istiyorum ya. İridium ore istiyorum.
Pardon?
Ben
İridium köçe istiyorum pardon.
Olmaz. Yok. E, Greenhouse'a hemen bir tane şey, Efe ne yaptın şeyi?
Ceren
Iridium sulama
Neyi?
Arkadaşlar hangi enayi böyle koydu
aletini.
Ee, bir sandığa koymuştum.
acaba şeyleri?
Neyleri?
Neyleri?
Fıskiyeleri. Bu fıskiyeler üç yeri suluyor sadece.
Ne sıkıntı var? Evet, orada bir sıkıntı var.
Onlar şey e, Berk koydu onları.
Orada başka yere koyamıyoruz.
Berk koydu.
Orada başka yere koyamıyoruz çünkü. Orada bir sıkıntı var. Nasıl suçu bana atıyor hemen ya? Tipsiz.
Ama ben sen koydun. <laughs>
Ahlaksız.
Ben de tilt oldum onlara bu arada. O yüzden.
Ya ben de tiltim de yapacak bir şey yok yani.
Ben tilt değilim.
Efe nerede şey?
Efe gibi olun.
Nerede dediğini anlamadım.
Yani bileyim ben sandığa koymuştum işte.
Oha. O şey ne?
Hareket ederek yapabiliyorsun bak böyle.
O su- sulama şeyi ne?
Artık. Gümüş olduğu için böyle ba- basılı tutunca beşi suluyor.
Beşli suluyor. Üçlü, üçlü sulaması gerekmiyor mu?
Aa, sen onu görmedin değil mi? Ama gümüş o gümüş.
Bakır'da üçlü.
Hayır.
Gümüş o gümüş.
Dur kızılcık şerbeti yapacağım. Neyse.
Ürün yerleştir.
<laughs> Ürün yerleştirme.
Peki.
<laughs>
Şu şeyi hoğlar mısınız?
Kemikleri
Ee, greenhouse'u. Kemikleri ben götüreceğim.
Bir dakika, Greenhouse'u ben hayatımda ilk defa açıyorum bu arada. Onu da söylemek istiyorum.
oha.
Allah'ım yarabbim. Bora yeter.
Ya ben o kadar şey yaptım ki, umursamadım ki. İki buçuğuncu yılımdayım, hala açık değil.
Ben üçüncü yılı bitirdim. Dörde gireceğim neredeyse.
Halk evini tamamlamak için de mi uğraşmadın hiç?
Ben hala Community Center'ı yapamadım.
Community Center'ın yok değil mi? Benim de aynı şekilde. Kendi save'im de öyleydi.
Rabbit Foot'u bulamıyorum çünkü.
Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Bunu iyiliğimiz için yapıyorum.
Birisi madene gelebilir mi? Birisi... Ne yapıyorsun?
Evi büyütüyorsun değil mi şu an?
Iridium sulama aleti yap.
Hayır, hayır, hayır.
Iridium sulama aleti geliyor.
Evet, iridium sulama aletimiz geliyor.
Birisi madene gelebilir mi? Bana...
Sen Joja Mart'ta çalışmıyor musun? Pierre'de ne işin var?
Eda is dating Shane.
<laughs>
Aha. O yüzden Pierre gitmiş demek ki.
Bir de ben blueberry seed bulmuşum. Onları da ekebilirsin. Blueberry güzel para çünkü.
Hangi tohum varsa hepsini ekiyorum zaten. Sera fark etmiyor ya.
Kanka hangisi varsa ekme ya. Random ekme. Şu an bir blueberry'leri ek.
Yıldız kaydı meyvesi alayım mı?
Al al.
Blueberry. Şey, karnabahar ekeyim mi peki?
Diyorum o zaman.
Karnavarları ekme. Kanka Ancient'ları ek.
E, Yıldız meyvesi.
Ancient'lara speed bas.
Tamam. yedi tanesine basabiliyorum. Fark etmez herhalde. Star meyvesi var bir tane, ondan da ekiyorum.
Kaç tane alayım?
Açan var mı onu hiç?
Hayır.
Lewis'in
Ne o?
Ne oluyor?
ticket'larıyla aldım. Kalpli bir tane şey var. Kitap var.
Ben en son yatağı alabildim.
Ben de... Aa, Abigail'in doğum günü arkadaşlar. Çabuk şey getirin.
Ametist.
Yetişemeyeceğiz ki. Pierre kapatacak.
Metist.
Pierre kapatacak.
Tamam
Fazlalık var
Ben
geliyor.
mı?
Ben arkamda yürüyor şu an.
geliyorum. Nerenin yanında?
Ee, şey şeye doğru gidiyoruz.
Uzakla, önünde dur. Önünde dur.
Gel.
Önünde dur. Önünde dur.
Nereye gidiyor?
Bir anda
Bağırmayın bir
Al al.
uçmasın.
nereye gidiyor?
Aldım.
Herkese Abigail'e hediye veriyor, ben de vereceğim. Lanet olsun.
Shop'a giriyor. Shop'a giriyor. Shop'a giriyor. Koşuyor. Tamam. Yavaş verin. Aynı anda vermeyin arkadaşlar. Aynı anda niye verdiniz ya?
Nerede?
Burada. Gel.
Bana bana bana
Nereye gidiyordu?
Ay gel.
bana
Tekrar söyler misiniz?
Gel.
bana atamıyor.
Ben alıyorum yalnız.
Bana at atsana.
Gel. Ya Allah ya.
Aa,
Durdurun, durdurun, durdurun. Yürümesin.
Ne oluyor be?
<laughs> Dur ben de geliyorum, bunu kaçıramam.
Çekil, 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 çekil.
girdi mi içeriye?
İçeri gel, kapalı değil.
Girdi gel.
İçeri gel.
Girebiliyorsun. Gel gel.
Ah, lan çekil.
Ha tamam. <laughs> Verdim verdim.
Sürekli birinizi offerlayıp durdum.
<laughs>
Çok eğlenceliydi.
Bu arada ben Abigail'le ilk defa konuştum. Abigail'le evleneceğim evleneceğim <laughs> deyip duruyorum ama.
Kaç kalp oldun peki?
İki falandır. İki evet.
O kadar.
Ay keşke Red Cabbage'e hız bassaydın.
Toplanmış. Unuttum. Ama zaten Mersin balığı için kışa kadar bekleyeceğiz zaten.
O da doğru.
Asıl elma için diğer mevsime kadar bekleyeceğiz.
Yok, elmamız ekili şu an.
Yok yok. Elma bu mevsim çıkıyormuş.
Elma
Elma bu mevsim çıkıyormuş.
Yazın son haftası elma ağacı ektik.
ha, çok iyi.
Eğer büyümekte sıkıntı çekmiyorsa.
Ama nar arkadaşlar. Nar kaldı bu sefer de.
Nar şansımıza bağlı şu an tamamen. O satıcıdan da alabiliriz. Şeyden de çıkabilir. Aha, e, şarabımız hazır.
Ve biz hala...
Şarabımız hazır.
Heh, wine yapmadık mı diyecektim. Okey.
Üzüm şarabımız var, tamam.
Tamam ya, bitiyor arkadaşlar. Community Center bitiyor bu yıl. Kesin.
İki elmamız var. Bir tane
Tek sıkıntı nar.
Hala daha güzdeyiz.
elma gelir her türlü.
Benim güzel yatağım var. Ben artık evimde yatacağım.
Artık evinde yat lütfen. Yatağımı terk et. <laughs> Hmm. Az para verdi bu mayonez. Ben daha çok bekliyordum.
Çok vermiyor.
Bir K vermiş neredeyse. Senin abartma şeklin ama.
Az.
Oğlum
Anladık
Şeftali ağacına
şeftali ağacı
şeftali.
bakabilirsiniz ya.
Anladık şeftali ağacı büyümüyor.
Yarın yağmur var.
şeftali ağacının
Yemek programı var. Yemek programı var.
Kemik
Mumlar
nerede olduğunu bana
değirmenini yapılan.
nötr.
söylerseniz.
üç, iki.
iki, bir. Başlayın.
Ya ikide de alma ya. ikide de alma.
ikide de almazsın bu arada, evet ya. Ve o kovanın alaka seviyesi. <laughs>
Ben, ben sürekli birisi, birisi offerlayıp duruyor.
Ben on seviye oldum. Ben on seviye oldum.
Ben olamadım büyük ihtimalle.
Ben iki tane, iki tane topladım ben sadece.
Hepsini satıyorum bunların.
Bana bırak.
Satayım mı hepsini?
Hayır sen satma. Sen satma.
Ha tamam, şuraya koyuyorum. Bak şu sandığa koyun.
Ceren de satabilir. Sen satma ama.
Ben mi?
Niye?
Sen de almamış mıydın o şeyi?
Filiz kökleyiciden dolayı mı?
Bizim şeftali ağacımız bu mu?
Hepsini mi satıyorum?
Bir şey diyeceğim. Benim farming daha beş seviye bile değil.
Aa, okey. O zaman Eda almış. Eda satabilir.
Evet.
Efe de almamış mıydı abi onu?
Hepsini satıyor muyuz bu kabakların?
Tavşan ayağı buldum. Tavşan ayağı buldum.
Hepsini, hepsini sat çünkü zaten var bizde biraz.
Okey.
Tavşanın ayağı kopuyor ve ölmüyor, çok tuhaf.
Onu sorgulamayacaksın. Aşağıdaki markete baktınız mı?
Gidiyorum şimdi.
Elma veya nar varsa güzel olur. Onun dışında zaten gerek yok. Ben community center'a şarap bırakmaya gidiyorum bir de.
Sadece düğün yüzüğü tarifi var. Ama aramızda evlenecek olmadığına göre ona da gerek yok.
O da zaten birbirimiz, evet, birbirimizle evlenmek için.
Nar, elma. Akçaağaç pekmezimiz bir türlü çıkmadı ağaçta. Taktık akçaağacı ama bir türlü çıkmıyor. O niye?
Jess bana yabancılarla konuşmamam gerekiyor dedi. Ben vaftiz babasıyla evleneceğim.
<laughs>
<laughs>
Ne yapayım ben buna?
Hayley yürüyor bu arada yukarıya doğru.
Hayley'e verdim hediye.
Evet. Hayley burada. Selam. Ne haber? Bizim farm'a taşınıyormuşsun sen de.
Ha, sulama yapacak. <laughs>
Yeni çocuk.
Abigail Caroline'ın odasında. Hediye veremiyorum. Abigail çık artık.
Ben Caroline'dan tea sapling tarifi öğrenebilirim şu an.
Öğrenmişsindir muhtemelen. İki kalbin yok mu zaten?
Öğrenmedim. Var da odasına gitmedim.
Aa.
Gideyim bekle. Caroline aç, geliyorum.
Ne?
Açık değil. Kapıyı sen açınca ben de girebilirim.
Yarın kuzenimimin doğum günüymüş.
Bilmiyorum ki, açıyorum.
Giremiyorsun, giremiyorsun.
Aha, bana çay tarifi öğretiyor şu an.
Abigail
Tamam, geçiyorum burayı. Çay tarifi öğrendim, yaşasın.
Tamam ben hallettim Abigail.
Abigail'le oyun oynayacağız.
Şimdi çok önemli bir sorun var.
Hı.
Bora evlendi.
Heh.
Diyelim Bora evlendi. Ben Hayley ile kız arkadaş olabiliyor muyum?
Olamıyorsun.
Ne?
Evli çünkü.
Nasıl yani, aldatmıyor mu?
Aldatmaz. Hayley aldatır mı sence? Hayley öyle bir insana mı benziyor? Evet.
Aldatabilir.
<laughs>
Aptal sarışın yani. Arkadaşlar maske isteyen var mı?
Hayvancılık sandığına yatak koyuyorum. Şey yapmayın, aldırmayın.
Yatak mı kurulur?
<laughs> Dur, yandaki sandığa koyayım. Al.
Ya bir şey diyeceğim. Yatak için de özel bir sandık var. Gidip oraya koyar mısın?
<laughs> Yatak için nasıl özel bir sandık var ya?
Ben çıkıyorum bugünden sonra.
Biz de mi çıkalım ya?
No.
Ben de yemeğe gideceğim.
Ben de yemek yiyeceğim. Akşam tekrar girecek miyiz?
Sanırım yarın gireceğiz. Bilmiyorum. Akşam mı yarın mı yap?
Ben yemekten sonra falan da girebilirim bu arada B T V. Fark etmez buna. Bu, bu arada oha.
Event mı var? N- Ne gece mi oldu şu an?
Bir hafta sonra ev- event var demişti bir ara ama şu şey malzeme toplayıp.
Yo şu an
Yağmur yağıyor bugün, event olamaz.
sunucuya giremiyorum da. Sunucuya giremiyorum şu an, o yüzden event var diyor. Dedim bir ne?
Ya şu şeftaliler hala düzeltmez mi? Ben çıkıyorum.
Ben ne olduğunu bilmiyorum onu.
Çıktım. Görüşürüz.
Efe sen de çıkıyor mu? Görüşürüz.
Ben biraz daha dururum.
Bugün festival var mı şimdi? Ben kaçırdım. Bugün olamaz, yağmur yağıyor, yarındır.
Yarasa istiyor bir de kızım.
Ne sergileyeceğiz peki biz de orada?
Dur geliyorum bakıyorum.
Ne halt sergileyeceğiz? Bizim ne haltımız var?
Kanka.
Şu en sondaki beyaz sandığa baltamı voltamı bırakıyorum. Gelince geri alacağım.
Çiftçiliğim hala on olmamış mı? Oha.
Sen beyaza bırakabilirsin zaten ya.
Bunları topluyorum ya zaten. Toplayıcılık şeyi.
Tam geldi.
Dinozor, dinozorumuz bugün pek şey olmuş mu? Tamam geliyorum ben.
Gidip bakacağım. Aa, yok yok yoktu. Baktım.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Gel sen de istersen, school'a gidiyoruz.
Ha.
Yok, sinektim.
Tavern'e ya da ne dersin artık. Allah'ım sonunda çıktı yani.
Aa niye, niye merdiven yok?
Aa, bir tane daha bilezik bulmuş. En sevdiği şey. En iyi arkadaşlar mı? Hayır. En iyi arkadaşlar değil.
Too late.
En iyi arkadaşlar değil.
Friendzone'landım.
<laughs>
Çağla bak, senle çocukluktan beri arkadaşız ama artık yani bunu söylemek...
Allah! Kesin benden hoşlandığını söyleyecek. Müdahale etmen lazım.
Kanka aşık mı oldun lan kardeş? La hacı. Bak yirmi yıldır ben senden hoşlanıyorum.
Sen var ya lan hacı kardeşim lan.
Bak lütfen ben arkadaş olarak bunu artık kaldıramıyorum. Ben seni seviyorum yani, sana aşığım.
Ben de seni çok seviyorum. Okan'ı da çok seviyorum. Gizem'i de çok seviyorum.
Düşünsene friendzone'luyorsun oyunda. Çok komik olmaz mıydı?
Evlilik yüzüğümüzü alayım.
Geldim.
Hey adam, bana yüzük ver. Bu kolyeyi istediğim zaman verebiliyorum değil mi?
Be.
He, istediğin zaman veriyorsun.
Aa, Abigail flüt çalıyor. Hiç umurumda değilsin. Hadi bay bay.
Ya! Şaka mısın?
Ne? Ne oldu be?
Ne şakam.
Orası atlama yeriydi, merdivene çevirdi kız.
Eda.
Bilerek olmadı.
<chuckles> Of.
Bence bizim değirmene ihtiyacımız var.
Ben gelemiyorum.
Tam değirmen yapabilirsin aslında.
Atlayalım.
Yosunumuz yok ama şey için bu arada.
Ben de
Var, yosunumuz bolca var.
Nerede? Balık sandığında mı? Yosun ve yeşil su yosunu.
Evet.
Tamam.
merdiven gözükmüyor.
He, kolay gelsin.
Taştır şeydir falan hepsini alayım da. Hızlı olmam lazım. Aa on yedide kapatıyor değil mi bu Robin? T R'de çalışsız akşam sekize kadar çalışacak.
Ama ekmek parası anca çıkartıyor, unutma.
Varmış yosunumuz evet bayağı.
on yedi ya net.
Gitti. Neyse yarın yaparız.
Ben gidiyorum.
Ağaç keselim. Evet, videodan çıkaracağım bir kısım daha geldi. Ağaç kesme kısmı.
<laughs>
Burada istediğinizi söyleyebilirsiniz.
Annen. Ay pardon.
Merdiven burada, geri gel.
Silinecek zaten. <laughs> Bunu silmiyorum değil mi? İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Silinecek zaten diyorum.
Sadece burayı paylaşıyor sonunda.
Şuraya kim ağaç ekmiş?
O tarafı direkt turist diye çev- çevrilmiyor mu?
Aa şeftali fidanıymış bu. Ben vurdum bu. Tamam, bizim büyümeyen şeftali buymuş ya. Makinenin arkasına ekmiş ağacı. Küçücük bir şey fidan. Hiç büyümemiş hatta şu ana kadar. bir, iki, şura.
Karda var.
Tam büyümeyen ağacı bulduk be sonunda. Bugün bayılmasanız olur mu? Çok paramız var.
Olmaz, bayılacağım.
Kanka bir K gidiyor zaten be.
Çok paramız var. Bayılmasanız olur mu?
Of ya. Ben Efe'nin evine girdim. Yattım. Son anda yattım ha.
Ay bayıldım. seksen ikiye kadar geldik. İyi bence.
Yükseliş.
Moving up ne be?
Balımız var. Aa patlıcan. Niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum.
Aa, demir yok mu?
Bugün şanslıyız.
Evlenme teklifinde bulunacak olursan.
Demir yok.
Ha. Kanka bir sürü balkabağıdır, mısırdır koydum, onları satar mısın?
Demir yok mu ya?
Bir de şurada ancient meyve var, gelsenize hemen.
Atayım.
iki dakika. Bir tanesini var, çoğaltalım. üç, iki, bir, toplayın. Şuraya attım yine aynı şekilde. Şurada balkabaklarını falan atıyorum, mısırları. Patlıcanı da attım hatta.
Eda hazır mısın?
Aa şölen başlamış zaten.
Arkadaşlar gidemiyoruz. Eda gitme. Eda gitme.
Ne şureni ya? Ne yapacağız orada?
Ayarlı çabuk, ayarlı çabuk. Ne, ne koyacağız?
Tamam dur dur. Altın dereceli olan şeyleri alacağız işte.
Suyu.
Altın dereceli balkabağı alayım mı?
Mantar aldım.
Yer mantarını keşke koymasaydım.
Altın dereceli.
Altın dereceli yer mantarı vardı. Tamam. Ben niye yürüyemiyorum?
Şimdi bir prizmatiği kesinlikle koyuyorum.
Ben niye... Ha tamam.
Prizmatiği kesinlikle koydum. Balkabağını kesinlikle koydum. Mantarı kesinlikle koydum. Peyniri kesinlikle koydum.
Hatta şunları bir koyayım. Şunlar kesin.
Sapanla vurma oyunu oynuyorum, bekle. Nasıl oynanıyor bu?
Tamam, bunlar kesin. Levis'i çağırsana kanka.
E, altın kavunum var.
Levis'i baksın.
Mısır yerine ka Mısır yerine kavun mu koy?
Ee, olur, mısır yerine koy. Bora oyundan çıktığında şey yap. Levis'le konuş.
Tamam. Ne yapacağım onunla konuşup?
Bizim sergiye baksın. Oradan puan kazanıyoruz ya.
Ha, tamam.
Star Token ne?
Kazanman gereken şey.
Festivalde oyunlar oynayarak kazanıyorsun.
Evet, Lewis verecek otomatik.
Hmm.
Arkadaşlar kumara gidiyoruz direkt. Kumardan kazanıp dönüyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar turuncuya basıyoruz.
Tamam.
Veya yeşil miydi? Hatırlamıyorum.
Dur, yetmiş bir.
Hep değişiyor ya.
Ona bakarız ya.
yüz kırk iki.
Ya bir tanesinin ihtimali çok daha fazla oluyor hep.
yüz yirmi dört jeton, güzel. Lewis'le konuşuyorum o zaman.
Kesinlikle de yani.
Konuş Lewis'le. Çünkü hepimize veriyor o Lewis. Çok iyi.
Tamamladım diyorum. Evet dedim. E. Ha, geliyor.
Kanka gidip inceleyecek sonra verecek.
Taş kır o zaman. Kırmızı noktada dur.
Tamam, ben de üç yüz altmış dört aldım bundan. Aa, beş yüz aldım hatta. Ne üç yüz altmış dördü? Skorum üç yüz altmış dörtmüş.
Oy. Bak bakayım.
Ben, ben kumarı deniyorum hemen hangi renk diye. Bence yeşil.
Herkes de aynı renk mi oluyor?
Hı hı.
Turist. Vay be, bu gördüğüm en büyük peynir. Çok etkileyici.
Hı.
Bir tur turuncu geldi arkadaşlar bana. Devam ediyorum basmaya.
Çiftlik sergin değerlendirildi. Konuşuyorum. Tebrikler, yüz beş puan ile birinci oldun. Ödül olarak bin yıldız jeton.
Tamam, verdi. Evet. Oradakileri alsanıza siz.
Buraya yeşil mi diyoruz?
Kanka dur bakıyorum şu an.
Buraya ne harcayacağız?
Bir yeşil bir turuncu geldi bana şu an.
Dur, iki yüz. Kumar oynuyoruz da ne kadar kötü şey yapıyoruz, örnek oluyoruz.
Yo, hiç de bile.
<chuckles>
İyi, yeşil dedim, yeşil geldi, güzel. Oo.
Yeşil deyin ya, yeşil geliyor herhalde.
Yeşil. üç yüz koyacağım bu sefer. Hadi bakalım. Çevir yeşil.
Ben de iki yüz koydum.
Bence iki yüz az bu arada ya.
Yeşil geldi. Kanka benim bin beş yüz oldu zaten.
Ben genelde beş yüz beş yüz koyuyorum.
Hayır, üç yüzüm gitti. beş yüz koyacağım. Yeşil beş yüz.
Allah'ım risk alıyorsunuz çok.
Kaybettiğimi geri almam lazım. Eğer beş yüz de alırsam şu an kaybettiğimi geri alıyorum.
Benim bin sekiz yüzüm oldu şu an. Ben bir gidiyorum Star Drop'u alıyorum.
Hayır, beş yüz kaybettim. beş yüz daha koyacağım.
Diğerleri Star Drop'larını alamayacak buradan. Bugün oynamasak mı?
Alamasınlar.
Seneye alırım.
Star Drop iki binmiş bu arada.
beş yüz daha koydum, beş yüz daha koydum. Kaybedersem ağlarım. Ha tamam, sonunda.
Hadi ben de beş yüz koydum. Star Drop iki binmiş bu arada.
Şu an kaç puanınız var sizin?
bin sekiz yüz ama beş yüz ya kaybedeceğim ya beş yüz daha alacağım.
Benim bin yirmi beş.
Ve aldım. beş yüz daha aldım.
Tam beş yüz aldım ben. bin beş yüz yirmi beş güzel, tamam. Baloncu ne yapıyor?
Bu puanları ne yapıyoruz?
Baloncu bir şey yapmıyor. Önceden de vardı. Bora Bora şeye git. Medium'a git. Sana Hayley ile gelecek görsün.
Medium. <laughs>
Ben şeyinle çiftlikte çalışıyormuşum.
Fal baktır yüz gold. Bak bakayım fal bana. Seni kumsalda görüyorum. Bir çeşit etkinlik var. Linus ile konuşuyorsun. Komik bir şeyler söylüyorsun. Sanırım yakın arkadaşsınız. Sen ve Hayley birlikte çiftlikte çalışıyorsunuz. <laughs> Köyde hareketlilik var. Büyük bir kavunu bahçenden alıyorsun. Çiftliğin harika görünüyor. Küre söndü.
Dur ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Şu balıkçı ne yapıyor peki?
Balık tutuyorum kanka. Soru işareti.
Hadi tutalım.
Kanka kumarla kazanır mısınız paranızı artık? Lütfen.
Ben kumarda kaybediyorum.
Ben de kaybediyorum.
üç yüz üç yüzün var. yüz yüz yatır kazanırsın. Yeşile üç yüz yüz yatır kazanırsın.
<laughs> Turuncuya basacağım ben de gidip. Turuncuya beş yüz basacağım.
Hmm, ben
Turuncu beş yüz. bin beş yüz bastım yanlışlıkla, bir dakika, beş yüz.
ben azıcık daha oynayayım da buradaki tüm lootları alayım. yüz H'yi almakla uğraşmayız ama yüz H getirmişler buraya.
Ah, sıra Stardrop ne yapıyor?
Ya sınırda kaldı.
Hayır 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 ya. beş yüz kaybettim.
İki enayi.
beş yüz oynuyorum tekrar.
Sınırda kaldı ve turuncuda kaldı. Tık yukarı çıksa alıyordum.
Dur beş yüz.
Benim çıktı gene beş yüz kazandım. Siz biraz kötüsünüz.
Turuncu turuncu. Yes tamam, beş yüz kazandım geri. Tamam, kaybettiğimi geri aldım.
Bu puanları ne yapıyoruz?
Yeşille dört yüz oynayacağım.
Sol üstte market var da Efe azıcık daha para kas. Puan kas azıcık daha.
Ne kadar ki bakayım.
iki bine şey drop alabiliyorsun. bine ticket alabiliyorsun.
Güzel güzel, dört yüz de aldım. iki bin şu an param var bak.
Kanka ben üç bin harcadım. Şu an almaya devam ediyorum.
Oha. Ne oynadım başka?
Kanka bir tane sapan oynadım. Sonra buraya bastım full.
O zaman ben de buraya basmaya devam ediyorum. Kaç basıyorsun her seferinde? iki yüz mü basıyorsun?
Bin bastım yeşile. Umarım
Param çok olduğunda beş yüz bastım. Şu an param bitiyor ama. Şanssızım biraz şu an galiba. Son paramı da oynadım.
Skype ben yeşil basmadım ya. Yeşil basıyorum tekrar.
No.
yeşile bin bastım ve aldım. Uf.
Oha.
Çok iyi.
<laughs> Birazdan ben de bin basacağım. Eğer gelirse şu an.
Kanka sen önce Stardrop'unu al basmadan.
iki bin mi Star Drop kaç?
Evet iki bin.
Hı hı.
Ben sıçtım ya ben.
dört yüz basmaya devam o zaman. Hayır kaybetme ama ya. Yeter.
Turuncuya beş yüz bastım, korkuyorum.
Turuncuya dört yüz basıyorum.
Kaybettim.
Turuncuya niye basıyorsunuz arkadaşlar? Turuncuya basmayın.
Turuncuya dört yüz bastım ve kazanacağım, izle.
Arada bir turuncu geliyor.
Hayır ya, yeter. Hep kaybet. üç üç tur kaybediyorum.
Arkadaşlar yeşile basın sadece, zor değil.
Yeşil dört yüz basıp duracağım bak. Kaybedecek. Ya, izle. Kaybedecek kesin.
Bak sadece yeşil basıyorum ve gene iki bin yüzüm oldu. Gidip bir şeyler daha almaya gidiyorum ben.
Bir şey yaptım ve iki bin bastım yeşile.
Allah sen de çok risk aldın ama ne yapıyorsun?
<laughs>
dört bin beş yüz.
Oha.
Vur dedik öldürdün.
Ya bak ben durmadan kaybediyorum.
Neyse.
Asla kazanamıyorum ya. Ben böyleyim zaten. Asla.
Eda, Eda sen de al bitirelim. Ben bitirdim işimi. <chuckles>
Ben işimi bitiremedim. Ben daha Star Drop bile alamıyorum. Bekle. Star Drop dışında neler var?
altı bin.
<laughs> Kanka.
Eda, Eda.
Eda.
Eda abartma. Gerek yok o kadara.
Ya sınırda kaldı benim. Param bitiyor. Tüm paramı basacağım.
Ya Bora of.
Tüm paramı basacağım. sekiz yüz.
Of Bora ya.
sekiz yüz altmış dokuz. Yeşile bastım.
Burada trade diyor. Direkt bassam almıyorum değil mi?
Bu sefer de kaybetmem.
Eda Star Drop'u al. Eda Star Drop'unu al.
Tamam, şimdi alacağım. Şunu bastım gidiyorum şimdi.
beş kan bastın, ne yaptın?
Sonunda, sonunda.
Bas.
Dur, bin yedi yüz otuz sekiz basacağım. bin yedi yüz otuz sekiz basacağım.
Kaybettin. E, hayır, hayır Bora dur.
Bastım. <laughs>
Ya Bora.
Alacağım, hayır alacağım. Aldım, bin yedi yüz otuz üç bin dört yüz yetmiş altı basıyorum.
Oh. Bora git al. Hayır Bora daha basma. Bora git Star Drop'unu al.
<laughs> Dur, yeşil dört yüz bas, dört yüz yetmiş altı basacağım.
Efe sen de gidip Star Drop'unu al.
Sadece bir tane mi alabiliyoruz bunu?
He, bir tane alabiliyorsun.
Hı.
Tam üç bin, üç bin dokuz yüz elli iki güzel.
Tamam. altı bin ne alabiliyorsam alacağım.
Ben her şeyi aldım. O heyler kaldı bende be. Oo bakın şuradan bir tane aldım. Nasılım? Çok iyiyim. Efe de almış bir tane bak.
Bekle. Yıldız kaydı. Bu, bu da ne? Bu Toxeron'un en sevdiği şey.
İzleyicileri.
Toxeron abone. İşte bu. <laughs> Başka ne alabiliyoruz? Korkuluk alabilir miyiz? Siz aldınız mı korkuluk?
Arkadaşlar yukarıdan hamburger yiyebilirsiniz.
Ben yedim.
Ben tüm paramı kumara basacağım ya.
Abi,
Diğerleri çok önemli şeyler değil ya.
yukarıdan sonsuz hamburger yiyebiliyorsunuz. Gelin.
bin dokuz yüz elli iki bastım.
Evet.
bin dokuz yüz elli iki bastım arkadaşlar.
Ben de bin yüz bastım şimdi.
Ya Bora ben senden yoruldum.
Kaybettim sıfır.
<chuckles> Tamam çıkıyor musun artık
<chuckles>
<laughs>
yeter.
iki bin iki yüz. Neyse tamam, bunu falan alacağım.
Yeter.
Nerede hamburger?
Son paranıza son, en yukarıda.
Hamburger nerede?
Son paranızı harcayın ticketlarınızı. Ay ticket diyorum. Tkon, tokenlarınızı gidelim.
yüz tane saman aldım. Ve param kaldı
Allah'ım.
Oo, afiyet.
geriye. bin yedi yüz.
Afiyet, sömürelim burayı. Sömür sömür. Sınırsız. Tamam yeter. <laughs> Hadi gidelim.
Ama benim daha bin yedi yüzüm var ya. Ne yapacağım bunları?
Sadece Stardrop. bin yedi yüze ne alabiliyorsan al işte.
Hadi gidelim. Alamıyor işte. Hadi gidelim.
Hiçbir şey alamıyorum.
Hiçbir şey mi alamıyor? Bana atsaydı keşke, ben Kumor'la hepsini ikiye katlardım.
Hepsini aldım. Her şeyi aldım.
Ya Bora gel şuraya gidiyoruz ya.
Geldim zaten.
E, Her şeyi aldım. Elimde bir şey kalmadı.
Sulama yapmamız gerekiyor bugün. Gelin sulayacağız. Neyse Stardrop'umuzu aldık en azından. Önemli olan oydu.
Evet Bora çok şükür onu alabildin. O kadar mutluyuz ki onu aldığın için.
Onu aldıktan sonra zaten paramı sıfırladım ya.
Kanka zaten onu alana kadar sen.
Ay yatalım yatalım. Reçellerimiz olmuştu, artık yatmamız lazım. Yat yat. Bayılacaksın bayılacaksın, koş yat. Yat artık. Öleceksin.
Senin abartma seviyen şaka mı?
Son on dakika gitmiş kedi falan seviyor ya.
Öleceksin. Ahmet Or.
Aa.
Puf.
Var mı?
Gece bir patlama sesi duyuldu.
Oha.
Bir dakika, ne ne sattık biz?
Wow.
Ha.
Yer mantarı.
Bal kabağı.
Lütfen geçebilir miyiz? Şunu teşekkürler.
Geçemeyiz.